Merhaba arkadaşlar. Güzel Tarifler mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte fındık pare yapacağız. Hem çok hafif hem de o kadar lezzetli bir tarif ki sizleri de bekletmeden hemen yapılışına başlıyorum.
Evet arkadaşlarım, fındık paremizi yapmak için öncelikle şerbetiyle başlayalım. Şerbeti için 1 kilo toz şeker, yani 4 bardak şeker, üzerine aynı miktarda su ilave ediyorum. 4 su bardağı da su kullandım. Ve şimdi şöyle şekerimizi bir eritelim. Şekerim biraz eridi ve şimdi ocağa alacağım. Ocakta orta ateşte, çok açık olmasın ateşi. Böyle arada bir karıştırarak şerbetimizi kaynatalım. Kaynadıktan 3-4 dakika sonra da ocaktan alalım. Şerbetimiz ocakta ve biz de hemen diğer malzemelerle başlayalım. 350 gram kadar toz fındığım var. Toz fındığımı şöyle kabıma alıyorum. İçerisine 100 gram hindistan cevizi ekliyorum. Yani 1,5 bardaktan biraz daha fazla. 100 gram pudra şekerim var. Pudra şekerim de bir bardaktan bir parmak eksik. Onu da ilave ediyorum. 50 gram irmiğim var. O da yarım bardaktan bir parmak eksik kadar. Onu da ilave ediyorum. Bütün malzemelerimi ilave edeceğim. 80 gram unumu da ilave ediyorum. Bir paket kabartma tozunu ve çok az böyle bir çay kaşığı kadar da vanilini ilave ediyorum. Ve önce bu bütün malzemeleri şöyle elimle karıştırıyorum. Ve burada 4 yumurta kullanacağım. 4 yumurtayı ayrı bir yere kırıp güzelce çırpalım. Ve bu çırptığım yumurtaların içine 125 gram suyu da ilave ediyorum. O da bir su bardağından bir parmak daha fazlaydı. Ve tekrar şöyle bir çırpıyorum hepsini.
Ve bütün yumurta ve su karışımımızı diğer karışımımıza yedireceğiz. Şöyle yavaş yavaş ekliyorum. Bir yandan da karıştırıyorum. Böyle cıvık bir hamur olacak. Şöyle son halini göstereyim. İyice karıştırdım. Bu şekilde tam geldi. Onu da göstereyim. Bir ekleme de yapmadım. Böyle cıvık bir hamur. Ve şimdi hamurumuzu sıkma torbasına alacağım. Böyle de bir uç kullanıyorum. İstediğiniz bir ucu kullanabilirsiniz. Şöyle spatülümün yardımıyla da alıyorum. Bu şekilde harcımın hepsini torbama yerleştireceğim. Bu arada şerbetim de kaynadı. Şerbetimi kapattım altını arkadaşlar. Ve fırınımı da 150 dereceye ayarladım. Onu da hemen belirteyim. Arkadaşlar bu şekilde sıkarak tepsime yerleştiriyorum. Şöyle de yakından göstereyim. Bayağı bir kuvvet harcamamız gerekiyor çünkü çok da cıvık bir hamur değil. Bu şekilde hazırlıyorum. Evet arkadaşlarım. Ve şöyle de üzerlerine birer fındık koydum. İsterseniz badem de koyabilirsiniz. Dilediğinizi koyarsınız. İsterseniz hiç koymayabilirsiniz de. Ve şimdi artık tatlımızı 150 derecelik fırında pişirelim. Evet arkadaşlar, tatlımı fırından çıkarttım. Şu an çok sıcak. Şerbetim de ılık. Ve şimdi şerbetini üzerine dökelim.
Evet arkadaşlar, ben tatlılarımı bir gece boyunca dinlendirdim. Şerbetlerini güzelce çektiler. Gerçekten inanılmaz nefis bir tatlı oldu. Kesinlikle denemelisiniz. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Afiyet olsun.